Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Trendyol'da mağaza açacağız. Bu işlemi biz telefondan yapacağız. İnternette birçok video var. Ee, arkadaşlar bilgisayardan yapıyor. Herkes de bilgisayar olmayabilir. Ee, hem cihazdan, telefondan daha pratik bir şekilde halledebileceğimiz için size yardımcı olmak maksadıyla telefondan gösteriyorum işleri. Google Chrome'a giriyoruz. Trendyol Partner yazıyoruz. Sağ üst taraftan masaüstü listesine tıklıyoruz. Bizi zaten bilgisayar paneli gibi e, açılıyor arkadaşlar. Daha sonra Trendyol'un sayfasında şöyle göstereyim. Bu sayfaya geldiğimiz zaman giriş paneline burada işte kullanıcı adı, şifre istiyor. Biz yeni mağaza açacağız. Sol altta şimdi Trendyol'da satıcı oluna tıklıyoruz. Daha sonra e-ticaret yapacağımız için Trendyol pazar yerine başvuru diyoruz. Burada bizden istenilen bilgiler var. Burada bilmemiz gereken en önemli konu arkadaşlar. Burada satış yapabilmemiz için öncelikle vergi levhasına sahip olmamız gerekiyor. Aynı zamanda da e, K E P adresine sahip olmamız gerekiyor. Bizim için şu an önemli nokta bu. Yani telefon numaranız, mail adresiniz olacağını düşünerek en önemli konu olarak bunları ele alıyoruz. Şimdi bunları varsayarsak eğer buraya ismimizi giriyoruz. E-posta adresimizi giriyoruz. Şirket türü. Burada açmış olduğumuz e, firmamızın şirket türünü giriyoruz arkadaşlar. Genelde böyle sadece e-ticaret için e, açıyorsak arkadaşlar buradan şahıs şirketi. Yani genelde tercih edilen, bu sektörde en çok tercih edilen şey şahıs firması. Bizim de aynı şekilde şahıs firmamız üzerinden biz satış yapıyoruz. Bu yüzden şu an şahıs firması ile ilgili e, göstereceğim. Hani diğer limited şirketi, işte anonim şirketi, adi ortaklık, bunlar yine muhasebeciyle görüşmeniz gereken konular. Biz burada sadece Trendyol'da mağaza açmaya yer alacağız. Biz şahıs firmasından devam ediyoruz. Daha sonra satış yapacağımız ili belirliyoruz buradan. Ben İstanbul'dayım. İstanbul. Varsa referans kodu önemli değil. Burası zorunlu değil. Telefon numaramızı giriyoruz. Satılacak ürün kategorisi. Burada arkadaşlar satacağınız ürünün kategorisini seçmeniz gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum. Burada siz elektroniği seçtiniz. Elektronikten başka bir şey satamaz mısınız? Satarsınız. Burada seçtiğiniz, yani genelde size hitap ederse sattığınız ürünlere daha güzel olur ama siz elektroniği seçtiniz ama siz tekstil de satabilirsiniz. Mobilya da satabilirsiniz. Bu hiçbir şekilde hani burada seçeceğiniz sizin satışınızı kısıtlayacak bir durum değil. Ben ev tekstili, mutfak ve dekorasyon diyorum. Buraya T C kimliğinizi giriyorsunuz. Daha sonra e, ilçenizi seçiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci aşamaya geçtik. Burası ikinci aşama. Benim halihazırda e, mağazam olduğu için şu anda ben hani size kendim direkt panel üzerinden gösteremiyorum ama Trendyol'un hazırlamış olduğu e, örnek görsellerden devam edeceğiz. Burada satıcı kaydımızı oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz üzere mağazamızın ismini oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu hani kendi isminiz değil de mağazaya koymuş olduğunuz, belirlediğiniz bir isim. Bu mağaza e, Trendyol'da hani sizden alışveriş yapan, sizi gören tüm müşterilere açık bir isim olacak. Bu yüzden hani güzel bir isim seçmenizi öneririz burada da. Firma türü şahıs firmasından devam ediyoruz. Aynı şekilde hani hangi e, şirket üzerinden devam ediyorsunuz burada onu gireceksiniz. Biz şahıs dedik, şahıstan devam ediyoruz. Vergi dairesi. Bu da sizin vergi levhanızın bağlı olduğu e, vergi dairesini belirliyorsunuz arkadaşlar burada da. Bu da zaten hani sizin vergi levhanız üzerinde yazıyor. K E P adresi, K E P adresi önemli. K E P adresi arkadaşlar sizin resmi kurumlarda belirlemiş olduğunuz bir mail adresi gibi düşünün arkadaşlar bunu. Bu K E P adresini P T T K E P'den veyahut da farklı sitelerden ekstra bir ücret ödeyerek alıyorsunuz. P T T K E P'de şu anda hani yıllık yüz yüz on lira civarı bir düşük bir miktarda K E P sahibi olabiliyorsunuz. Bu K E P'de dediğim gibi arkadaşlar sizin resmi kurumlarda mail adresiniz gibi düşünün. Trendyol size belge onayını vesaire K E P adresinize gönderiyor. Ee, K E P adresini de almayı hani yapamayan arkadaşlar olursa benim buradan önerim P T T K E P'ten alabilirsiniz. P T T K E P'in kendi sitesinde zaten örneğin nasıl yapılır, nasıl alınır bu videolar mevcut ama takılan arkadaşlar olursa bana belirtebilir. Biz de videosunu çekeriz, problem yok. Burada şirket I B A N no. Burada sizin satmış olduğunuz ürünlerden aldığınız hak edişiniz, paranız yatacak. Burada da vergi kimlik numarası, T C kimlik numarası. Şahıs şirketiyseniz zaten buraya T C kimliğinizi giriyorsunuz. Ama anonim, e, adi ortaklık yine bu tarz şirketlerseniz vergi kimlik numaranızı giriyorsunuz. Fatura türü. Bu fatura türü arkadaşlar nedir diye soracak olursanız bu fatura türünü satmış olduğumuz ürünlere kestiğimiz fatura. Ee, e-arşiv fatura var, kağıt fatura var. Kağıt fatura tamamen manuel elle yazmış olduğumuz, rakam girerek, K D V belirleyerek yazmış olduğumuz bir, e, fatura türü kağıt fatura. Bu çok tercih edilmiyor ki kullanılmıyor. Çok az artık yani şu an, e, bitti denilecek seviyede. Bir de e-arşiv fatura var. Bu e-arşiv fatura da arkadaşlar internet üzerinden kesmiş olduğunuz fatura. Şimdi e-arşiv fatura kesmeniz için hani işaretleyeceğiniz zaman e-arşiv faturayı, e-arşiv kesmeniz için arkadaşlar öncelikle bir e-imzaya sahip olmanız gerekiyor. E-imza dediğimiz olay elektronik imza. Ee, e-arşiv fatura türünü seçtiğinizde e-imza sahibi olmanız gerekiyor. E-imzanın da ekstra bir ücreti var. Ee, yıllık beş yüz altı yüz lira gibi, hani şirket şirket değişiyor. beş yüz altı yüz lira gibi bir, e, bedel ödeyerek e-imza sahibi de olabiliyorsunuz yıllık.
Bu e-imza ile de e-arşiv fatura kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yine muhasebecinizle konuştuğunuzda daha detaylı bilgi verecektir. Ee, yine takıldığınız konular olursa bana da belirtebilirsiniz. Mersis No kısmı, Mersis No kısmı hiç önemli değil arkadaşlar. Zorunlu bir alan da değil. Buraya lütfen takılmayın. Burada da, e, hani kendiniz girmek istemiyorsanız da girmeyebilirsiniz. Yani bu mağazada satış yapmak için istenilen, e, zorunlu bir bilgi değil. Şimdi, e, yine aynı görseller üzerinden diğer işlemimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şirket bilgilerimizi doldurduk. Şu an operasyon ve iletişim bilgilerimizi dolduracağız. Burada kargo şirketi belirliyoruz arkadaşlar. Yani satmış olduğumuz siparişleri hangi kargo firmasıyla göndereceğiz? Ee, bunu giriyoruz arkadaşlar. Bu kargo firmaları ya ben yurt içi göndereyim işte daha iyi daha kaliteli veyahut hani ben Aras göndereyim o daha iyi o kaliteli gibi bir durum söz konusu. Siz benim yani bizim için değil, çünkü yurt içi kargo ve Aras kargo arasında gerçekten hani fiyat farkı oynuyor. Ee, bunu da ben yine ekranın sağ üst köşesine bir yere, yani buralara bir yere sıkıştırmaya çalışacağım. Ee, kargo fiyatlarını size burada belirteceğim. Burada şunu söylemek istiyorum. Bu işe girip en başından beri hani sıfırdan başlayıp Trendyol'da satış yapmayan isteyenler için önerilen ve tercih edilen Aras Kargo. Hiçbir şekilde reklam, e, almadım. Ama biz de şu anda Aras Kargo'yla ve Trendyol Express'in kendi kargosuyla gönderiyoruz. Başlangıç olarak Aras Kargo, e, diyebilirim. Çünkü Aras Kargo yurt içi, işte M N G, Sürat Kargo, Aras Kargo bunlar aynı hizmeti veriyor ama en ucunu, en, yani en ucuzu, en uygunu Aras Kargo. Bu yüzden Aras Kargo seçmenizi öneririm. Dediğim gibi reklam vesaire değil. Yine size kalmış bir durum. Zaten kargo rakamlarını gördüğünüz zaman, e, o zaman da siz anlayacaksınız yani hanginiz, hangisini seçmeniz gerektiğini. Daha sonra buraya geldiğimiz zaman fatura adresi. Fatura adresiniz de yine vergi levhanızdaki aynı adres olacak arkadaşlar. Şahıs firması ise zaten evinizin adresini gireceksiniz buraya. Faturanın kesildiği adres. Daha sonra buraya geldiğim zaman, e, burada yine il ilçe buraya anlattık. İade depo adresi. Faturalı, fatura adresi ile aynı, fatura adresi ile farklı. Şimdi, e, buraya fatura adresini girdiniz. Kendi eviniz, kendi ev adresinizi girdiniz veyahut da dükkanınızın adresini girdiniz. İadelerde aynı şekilde fatura adresine mi hani getirmek gelmesini istiyorsunuz yoksa fatura adresinden farklı bir adrese mi göndermek istiyorsunuz? Bunu da tekrardan seçip farklı adresi farklı adres yazabilirsiniz veya aynıysa fatura adresiyle aynı. Sevkiyat depo adresi de aynı, yine ürünün çıkacağı depo, ürünün çıkacağı dükkan veyahut da ev. Bunu yine aynı şekilde fatura adresiyle aynı, farklı siz belirliyorsunuz bunu da. İletişim bilgileri burada arkadaşlar, finans sorumlusu dediği kısımda Ödemelerden, e, al, hani alacağınız paradan, ceza faturasından, kesintilerden, kargo kesintisinden, bu gibi yani finans konusunda, e, ilgilenecek kişi. Eğer tek kişi siz, hani tek siz yapıyorsanız bu işlerle de, e, ödeme işlemleriyle de siz ilgileniyorsanız buradan kendi isminizi, soy isminizi, e, mail adresinizi, telefonunuzu girebilirsiniz. Bunun haricinde, e, müşteri hizmetleri ve operasyon sorumlusu. Burada da arkadaşlar müşteri temsilcisi arıyor sizi, destek vermek istiyor. İşte, e, indirimlerden bahsediyor, kampanyalardan bahsediyor, ürün yükleyin, hani stok yapın, size yardımcı olmak maksadıyla Trendyol tarafından aranıyorsunuz. Bunlarla, e, ilgilenmesini istediğiniz kişi tamamen burada. Yani ürün alışverişinde üründe bir problem var, işte müşteri temsilciye irtibata vesaire girecek kişi. Bu yine siz tek kişiyseniz yine kendi isminiz, soy, soy isminiz, mail adresiniz ve numaranız. Bu farklı bir kişi olması zorunlu değil. Tamamen hepsini siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ee, şimdi burada anlatmamız gereken başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Üçüncü sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başvurumuzu yaptıktan sonra panel bizi böyle bir yere yönlendiriyor. Başvuru kontrolü ve ürün yükle kısmına. Burada e-posta adresiniz, K E P adresiniz, telefon numaranız, Mersis No. Şimdi bu bilgilerde arkadaşlar e-posta adresinizi girdiğinizde burada sağ üstte doğrula var. Doğruluyorsunuz ve mail adresinizden, e, bu Trendyol'un göndermiş olduğu mail doğrulamayı doğruluyorsunuz. Daha sonra telefon numaranızı giriyorsunuz, bunu doğruluyorsunuz. K E P adresi. K E P adresini de arkadaşlar Trendyol size, e, orta, hani yoğunluğa bağlı durumlarda iki iş günü sürebiliyor. Ama genelde yarım saat, bir saat içerisinde size başvurunuzu kontrol edip size başvurunuzu onaylamanız için K E P adresinize bir form gönderiyor. Bu formu da K E P adresine girip arkadaşlar formu onayladığınız dahilde burayı da güncellediğiniz zaman, e, K E P adresinizde aynı bu şekilde yeşil gözüktüğü zaman hepsi mağazanız onaylanmış oluyor. Mersis No'ya takılmıyoruz. Mersis No ile bizim bir işimiz yok. Doldurmamız da zorunlu olmadığı için bununla oyalanmıyoruz arkadaşlar. Daha sonra başvurumuz kontrol ediliyor. Trendyol bize form gönderiyor K E P adresimize. Bu formu onaylıyoruz. Daha sonra işlemimiz, e, tamamlanıyor. Daha sonra ürün yükleme kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Trendyol'da mağaza açmak bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi en başından beri söylediğim gibi Trendyol'da mağaza açmak istiyorsanız vergi levhası sahibi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir tane de K E P adresine sahip olmanız gerekiyor. Ee, bunları bilin, işlemleri gösterdiğimiz gibi yapın. Takıldığınız yerde de bize sorabilirsiniz. Trendyol'la alakalı daha farklı videolar gelecek. Bizi takip ederseniz çok seviniriz. İyi günler, hayırlı satışlar.